Toyota Corolla'nın otomatiğine bakacak olan adam şundan sonra videodan çıkmasın. Bak şundan sonra. Toyota Corolla Gobeller bu kasalar iki bin ikinin ikinci yarısında çıktı. iki bin iki, iki bin üç, iki bin dört, iki bin beş, iki bin altı tork konvertörlü dört ileri otomatik bir şanzıman kullanır. Japon şanzımanı. Yani bu gördüğünüz şanzıman. Herhangi bir sıkıntı, herhangi bir stres, herhangi bir arıza bulamazsınız. Çok nadir yani, örnek veriyorum yüz arabanın belki bir tanesi. Anladınız mı? Bak yüz arabanın belki bir tanesi yani. Ama iki bin yediden sonra, iki bin yediden sonra M M T şanzımana geçti. Yani iki bin, iki bin yediden sonraki M M T şanzımanlar da aslında sorunsuz. Bak sorunsuz bir şey demiyorum ama yarı otomatik bir şanzıman olduğu için hem vites geçişlerini hissettirmesi bağımından hem de bozulduğu zaman tamirinin zor olması bağımından çok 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 zor yani tamiri. O yüzden çok tavsiye etmiyorum. Alan var mı? Var. Satan var mı?